Milli Piyango'dan dedeme e, çıkan para neticesinde bir arsa alınmış. Ardından bu arsa dedem öldükten sonra varisler olan babam ve kardeşlerine miras olarak kalmış. Daha sonra bu arsa ortak kararla satılıp varisler birer apartman dairesi almışlar. Babamın da aldığı bu dairede kiracı oturmakta, kiracıdan gelen para babamın işte e, hesabına yatıyor. Emekli aylığıyla aynı hesaba yatıyor. Bu kira geliri bir helal midir? Eğer helal değilse bu parayı helal olan emekli aylığına nasıl ayırt edeceğiz? Aynı bankaya yatıyor hocam.
Evet.
Nasıl ayırt edeceğiz diyor.
Şöyle e, para tayin etmez. Yani aynı e, cüzdanda olması o diğerini haram eder anlamı taşımaz.
Evet. Hı.
Bu bir. Elbette hani piyangodan elde edilen bir kazanç, yani kumardan elde edilen bir kazanç ki bu haramdır, helal değildir.
Evet.
Yapılması gereken bunun tasadduk edilmesidir. Kişinin kendi mülkünden çıkartılmasıdır. Bu bağlamda onu çıkarmayayım, ondan bir kira geliri elde ediyorsa bunda da aynı şekilde günahtır. Bundan kişinin istifade etmemesi gerekir. Bunu söyleyelim. Peki bunun hani emekli hesabına gelmesi, emekli ise normal helal bir kazanç ile helal olmayan kazancın cem olmasından bahsediyor.
Evet.
Ama bunların rakamları belli olduğu için o helal olan rakamı helal kalır, haram olan rakam ise haram olarak yine baki olacaktır.
Belli oldu.
Bunlar karıştı birbirine denmez çünkü zaten e, bankacılık sisteminde e, paraları zaten tayin ettirmiyorlar.
Hı hı.
Yani hesapta sizin adınıza bir yer tutup da sizin paranızı oraya koymuyorlar. Rakamsal olarak sizin bu rakamdan şu kadarınız var şeklinde ve ortak havuzdan hisse bazında bunu söyledikleri için para bu bağlamda zaten tayin etmemiş olacağı için o haram ile helal karıştı tarzında değerlendirmek de doğru değildir. O yüzden emekli maaş miktarı neyse o helal olandır ama onun fazlasını ise tasadduk etmeleri gerekir ama bunu kökten halletmeleri, yani orayı kiraya sürdürmek değil de bir şekilde o mülkiyeti tamamıyla çıkarmaları.
Yani şöyle halk görüşü hocam bu. Hani fıkhi görüş, halk görüşü. Dedem zamanında piyango almış. Tabii ki onun için haram. Ama bu mal bana geçtikten sonra artık haramlığı bitti diyorlar.
Yok, yani en azından men ra'a minküm münkeren felyugayir biyedihi, yani bu bir haramdır. Haram olduğunu bilerek sana intikalini kabul etmek de doğru bir şey değildir. Dolayısıyla bunu çıkarmak gerekir. Hani e, bizim e, fıkhi tahlillerde fasit akit mülkiyet ifade eder mi etmez mi? Mal duruyorsa mülkiyet ifade etmez ama mal helak olmuşsa istinat yoluyla kabız gününden itibaren mülkiyet ifade eder. Bir takım farklı söylemler var ama ben avama bunları yansıtmaksızın, bunları direktmen ifade etmeksizin o ki haram olduğunu, o ki bunun piyangodan geldiğini biliyorsan bu dedenden kalmış, babandan kalmış, bunun bir önemi yok.
Hı hı.
Ee, ona da helal değildi, sana da helal değil. Onu bir şekilde mülkten çıkarmak gerekir ve e, bundan dolayı istiğfar etmek, hatta babası veya dedesi için de bu konuda istiğfarda bulunmasını tavsiye ederiz.
Şimdi bir kardeşimiz var hocam. O da mesela e, Ailesinin daha önce alkol satarak bir mal edindiğini söylüyor. Bu da aynı mukabilde oluyor değil mi?
Aynı kabildendir.
Yani onu kullanmaması lazım.
Onu, on, onu hesap edecektir. Ne kadar bir kazanç alkolden temin edilmiş. E, bu normal mevcut e, servetinin kaçta kaçını yapıyor. Bunu tespit edecek. Bu rakamı mülkünden çıkartacaktır.